Yeditepe Sürdürülebilirlik Podcast yayınlarına tekrar hoş geldiniz. Bu kaydımızda İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi Bölümünün hocası ve aynı zamanda Sürdürülebilirlik Çalışma Grubunun çok değerli bir üyesi, Doktor Öğretim Üyesi Barış Gençer Baykan ile beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sungur.
Hocamla bugün iklim değişikliği ve gençlik arasındaki ilişkiyi konuşacağız. Hocam yayından önce de bahsettik. Ben doktora tezinde 18. yüzyıldan bugüne kadar Türkiye tarihini yazmaya başlayalı beri kendimi genç olarak kabul etmiyorum artık. <laughs> Hani o masumluğu kaybettiğimi düşünüyorum yani. O yüzden ileride bir ihtimal dinleyecek olan genç arkadaşlarım için sormaya başlayacağım soruları.
Soruyorsun.
Öncelikle daha basit bir yerden başlayayım. Nedir bu iklim değişikliği diyeceğim.
Sen buna basit diyorsan <laughs> işimiz olabilirsin.
Ya sizin için basit canım. <laughs>
Estağfurullah, estağfurullah. İklim değişikliği adı üzerinde iklimin değişmesi, tabii bunu daha teknik anlamda söylersek dünyamız atmosferinde belli bir sıcaklık tutuyor. Sera gazı etkisi, tabii buna bahsetmek lazım. Bir battaniye gibi düşündüğümüzde. Buradaki gazlar dünyayı yaşanabilir bir sıcaklıkla ortalama 15 derecede tutuyor. Bu yıllar içinde değişse de özellikle senin de vurguladığın 18. yüzyıl sanayi devrimiyle birlikte bu atmosferdeki karbonun arttığını ve buna bağlı olarak iklimlerin değiştiğini görüyoruz. Yani temel şey aslında atmosferdeki karbon yoğunluğunun artmasıyla ilgili ve bunun dünyadaki iklimi değiştirmesiyle alakalı. Temel şey bu.
Ne zamandan beri farkındayız acaba bu sorunun? Hani iklim 18. yüzyılda dedik gerçi ama iklim ne zamandan beri değişiyor?
Tabii şimdi yani çok gerilere götürebiliyoruz aslında çalışmalarda. 800 bin, 1 milyon yıl öncesine buzullardan alınan parçalarla bu iklimin nasıl değiştiği anlaşılabiliyor.
Hı hı.
Tabii orada iniş çıkışlar görüyoruz ama esas işin filmin koptuğu yer ya da raydan çıktığı yer endüstri devrimi. 1750'lerden sonra 1800'lerle birlikte kömürün öncelikle, sonra petrolün, sonra doğalgazın yaşamımıza girmesiyle, üretim biçimlerimize aksetmesiyle ve tüm şeyin artık bir fosil yakıt endüstrisinin dünyada neredeyse enerjinin kalbi olmasıyla alakalı bu. Esas şey orada başlıyor. 1850'lerden sonra atmosferdeki karbon emisyonu artmasıyla birlikte sıcaklıkların değiştiğini, anormal sıcaklıklara geldiğimizi ve ekstrem hava olaylarının daha çok arttığını görüyoruz. Yani 1850'ler bir dönüm noktası diyebiliriz. Çok geriye götürebilsek de aslında 150-200 yıllık bir mazisi var. Bunu anlamamızın yani bu değişimi daha raydan çıkmasını diyelim.
Değişikliğin sebeplerini sıralayabilir misiniz? Yani ana sebep tabii fosil yakıtların kullanılması.
Tabii fosil yakıtların, yani bunun her şey işte ısıtmadan tutun ulaştırmaya, enerji üretimlerinin bütün fosil yakıtlara dayanması. Kömür tabii burada başlıca şey, yani en yüksek oranda emisyonlara katkısı yapan Olumsuz katkısı yapan şey. Yani fosil yakıtların dünyanın temel ya da ne diyelim sistemin, ekonomik sistemin, üretim sistemlerinin, tüketim sistemlerinin her alanda fosil yakıtlara bağlı olmasının şeyi bu. Yani %75 oranında bu enerji işi aslında iklim değişikliğinin. Tabii tarımın da bir katkısı var, atıklarında bir katkısı var, endüstriyel proseslerin bir katkısı var. Ama %75 oranında fosil yakıta bağımlılığımız bunun nedenleri arasında.
Peki ülkeler arası hukukla da bir taraftan engellenmeye çalıştığını ya da hani karbon salınımının azaltılmaya çalıştığını biliyoruz. Bütün ülkeler sorumlu mu bu değişiklikten diyeceğim. Bunu da demişken mesela şeyi de benim küçüklüğümde, yani benim jenerasyonumdaki insanlar biraz daha şey biliyorlar. Bu ozon tabakasının delinmesi devamlı bir ozon tabakası şu kadar delinmiş, bu kadar olmuş falan. Ozon tabakasındaki hasarın durdurulması için gerekli önlemler alınıyor. Ondan sonra mesela hasarın devam ettiği görülüyor. Çin'in belli bir sanayi bölgesinde mesela bu önlemler takip edilmiyormuş. Ondan sonra onu rastgele bir tespit ediyorlar. Sonra tekrar orada yaptırım uygulayarak ozon tabakasının onarılması sağlıyor ki bugünlerde de küçük boyutlarda bir hasar kaldı diye biliyorum. Aynı bu şekilde belirli bölgelerde daha fazla belirli ülkeler daha fazla zarar veriyor mu?
Tabii ki. Bunun aslında tabii endüstri devrimi yaşanmış, yani endüstri devrimi erken önderlik etmiş ülkeler. Tabii buna Batı Amerika'yı, Kuzey Amerika'yı koyabiliriz. Avrupa kıtasını koyabiliriz. Bir kısım Rusya'yı koyabiliriz, Japonya'yı koyabiliriz. Şimdi gelişmekte olan, gelişmiş ülkelerin endüstri devriminden beri saldığı emisyonlar var. İkincisi de gelişmekte olan ülkeler. Bunlar daha tabii işte Çin gibi, Hindistan gibi, Meksika gibi, Türkiye gibi büyümesini 1980'lerden sonra başlayan ve o patikaya 80'lerden sonra giren ve batılı ülkelerin geçtiği patikaları takip eden ülkeler var. Fosil yakıt anlamında kullanıyorum. Enerji sistemleri anlamında kullanıyorum. Onun için burada bir çelişki ortaya çıkıyor. Yani kim sorumluluk alacak? Şimdi 150-200 yıl gelişmiş ülkeler ortaya koydukları büyük bir emisyon hacmi var. Olumsuz anlamda söylüyorum. Ama 90'lar 80'lerden sonra da gelişmekte olan ülkeler aynı şeyi takip ediyor. Bu tarihsel sorumluluğu kim alacak? O tarihsel borç nasıl kapanacak? Kim ödeyecek? Onun için iki blok arasında bir şey var. Tabii gelişmiş ülkeler üretimlerini ve enerjilerini dönüştürmekte biraz şey kazandılar. Ve üretim de biraz doğuya kaydı. Fabrikalar Çin'e kaydı, Hindistan'a kaydı. Aslında Batı'nın emisyonunu Çin üretiyor bir anlamda o fabrikalarda esasında konuşursak. Kentler büyüdükçe, nüfus arttıkça, tüketim arttıkça enerji olan talep de artıyor. Kömüre olan, petrole olan, doğalgaza olan talep. Bugün de aynı şekilde Ukrayna-Rusya savaşına görüyoruz. Sıkı sıkıya bir ilişki var ekonomiyle fosil yakıtlar arasında. Bir üçüncü şey de İklim adaleti kavramında da burada konuşmak lazım. En az gelişmiş ülkeler, katkıları sıfır iklim değişikliğine ama en çok etkilenen ülkeler arasında. Yani üç kutup sayabiliriz. Bir gelişmiş ülkeler, iki gelişmekte olan ülkeler, üç de en az gelişmiş ülkeler. Onların suçu, günahı en az ama etkilenecek, işte su altında kalacak, taşkınlara, sellere zararlara uğrayacak belki de ve onlarla başa çıkma kapasitesi en az ülkeler, yoksul ülkeler ortaya çıkıyor. Yani üçlü bir aslında bir sac ayağı var burada.
Ben de bu konuları konuşurken hep şeyleri düşünüyorum böyle, mesela Amazon'da hiç modern dünyayla bağlantısı olmayan kabileler, onlar ne düşünüyorlar acaba böyle hani tanrılar bizi yalnız bıraktı, işte sular giderek ısınıyor falan. <laughs> Hani diyorlar mı diye.
Tabii ada devletleri için bunu söyleyebiliriz. Ne bileyim yani.
Hep yani böyle global şeyler işte yok küresel ısınma şey yani bunları konuşurken hep o kabileler bir aklıma geliyor benim böyle. İşte böyle hazır suçu olmayan insanlardan bahsetmişken hemen geleceğim. Peki gençlik ile iklim değişikliği konusu arasındaki ilişkiyi açıklayabilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi en basitten nüfusa baktığımızda genç nüfusa, şimdi tabii o da tartışmalı bir konu ama normalde işte 15-24 yaş arası Birleşmiş Milletler'in kabul ettiği bir skala var. Buna çocukları dahil ettiğimizde hadi 0-24 veya 0-20 yaş diyelim. Dünyada aslında %30'una denk geliyor. Yani 2,5 milyardan fazla insana denk geliyor. Türkiye'ye dönelim, 80 milyon nüfusumuz var. Yine bir %30 koyalım. Bu da 24 milyona denk geliyor. Yani 24 milyon, 25 milyona denk geliyor. Biraz daha fazla denk geliyor. En basitinden siz bir iklim politikası yaptığınızda çocuklarınız ve gençleriniz etkilenecek. Hep biz gençlik konusu olduğunda hep geleceğe bir şey yaparız. Geleceğe atıf yaparız. İşte gençler, geleceğimiz, onların yaşamı, sürdürülebilirlik. Hep bu gelecek kuşaklar şeyi vardır ama aslında biz bu genç kuşakların bugününü de etkiliyoruz. Düşünün yani masum bir çocuk, masum bir genç, hiçbir şey yok. Okula gidecek, ne bileyim iş hayatına atılacak, büyüyecek, beslenecek. Ama onun yaşadığı dünya eski şeylerden çok farklı olacak. Eski kuşaklardan çok farklı olacak. Çünkü tırnak içinde yaşanamaz bir hayata doğru gidiyoruz. İklimde de şimdi gençlik konusu da iklim konusu da hep böyle bir projeksiyonlarla konu. Gelecekte şöyle olacak. 2100'ler, 2080'ler, 2050'ler. Ama aslında iklim değişikliği bugün zaten yaşanıyor. Bugün etkilerini görmeye başladık. Gerek ülkemizde, gerek coğrafyamızda, gerek dünyada. Onun için bu büyük nüfus kitlesi bundan etkilenecek. İkincisi gençlik. Burada hep biz edilgen gibi görüyoruz ama aslında daha etkin olmaya da yakın. Çünkü gençliğin işte 18-22 yaş nüfusu liseyi bitirmiş, üniversiteye başlayacak veya iş hayatına girecek insanlar. Onlar da yavaş yavaş yönetici veya karar alma pozisyonlarına gelecekler. Teknik birikimlere sahip olacaklar. En azından üniversite mezunları için konuşuyorum veya çalışanlar için konuşuyorum. Birçok farklı sektörde. Orada da aslında onları bir aktör olarak görmek lazım. Yani hep kurban gibi düşünüyoruz ama hep etkilenecek gibi düşünüyoruz ama orada bir aktörleştirmek lazım. Her konuda olduğu gibi pek bizim başarılı olamadığımız bir şeydir. Karar mekanizmaları bu gençleri katmak. Konutta olsun, diyelim, gıdada olsun, sağlıkta olsun, gençlikte olsun, eğitim politikalarında olsun. İklim değişikliği konularında da gençleri masaya oturtmak, karar mekanizmalarını almak ve onların nasıl etkileneceğini araştırmak. Çok eksik olan bir konu bu Türkiye'de özellikle. Yani genelde bir politika yaptığınızda bu politikanın herkesi kapsayacağını, herkesin iyiliğine, faydasına olacağını düşünüyoruz ama bu böyle olmuyor. Ayrıştırmak lazım. Coğrafi ayrıştırmak lazım, sektör ayrıştırma yapmak lazım, nüfusa ayrı ayrıştırma yapmak lazım. İşte çocuk sağlık meselesi, değişen sağlık sistemi.
diyelim, sağlık rejimi iklim değişikliğiyle birlikte bu genç kuşakları nasıl etkileyecek? Enerjiye erişimleri nasıl etkileyecek? Veya konut piyasasına erişimleri nasıl etkileyecek? Veya tarımda çalışan gençler nasıl etkilenecek? Türkiye'de görece az ama özellikle Afrika nüfusunun %60'ı tarımda çalışıyor ve bunların büyük bir kısmı genç. Tarım da iklim değişikliğine çok kırılgan bir, iklim değişikliklerine kırılgan bir sektör. Orada olan kötü girdiler gençlerin, çocukların hayatlarını etkileyecektir. Onun için politikayı onlara yönelik de yapmak lazım. Onları eğer katabiliyorsak da katmak en ideal.
Özellikle ben de eşimle beraber izlediğimiz zaman çok böyle ciddi etkilenmiştik. Bu The Boy That Harnessed the Wind filminde mesela 11 Eylül saldırılarının olduğu tarihte arada bir o geçiyordu. Yani o kadar yakın bir tarihte o insan, hani o insanlar o kadar hani kötü bir durumda <laughs> şeyde yaşıyorlar ki bir kıtlık oluyor, böyle aç kalıyorlar, büyük sıkıntılara giriyorlar. Bu sıkıntılar
Tabii yani onlar giderek artacak, derinliği artıyor, şiddeti artıyor.
tam olarak onu söyleyeceğim. Çünkü yani o sıkıntılarla bizim aramızda aslında hani çok internetin olduğu, ne bileyim YouTube'a girdiğimiz durumda hani çok uzağız gibi düşünebiliyoruz bazen ama çok çok yakın aslında. Hani eğer
Evet yani ve farklı tezahür ediyor. Yani kimi yerde taşkınlar olabiliyor, kimi yerde orman yangınları olabiliyor. Geçen sene Türkiye bunu acı bir şekilde yaşadı. Faturasını da ödedi. Kentlerde enerji sistemleri olabilir, deniz seviyesinin yükselmesi olabilir. Gıda çok önemli. Zaten gıda enflasyonuyla boğuşuyoruz veya tarımdaki küresel bir sorun haline geldi. Sadece ulusal bir sorun değil. Bir de bunun iklim değişikliğinden dolayı farklı bir katmanları, boyutlara eklendiğinde burada felaket senaryosu çizmek çok kolay. Yani bunlar insana daha kolay geliyor. Hiç sanki umut yokmuş gibi, çözüm yokmuş gibi. Ama insanın tabii uyum kapasitesi de var. Bu iş politika işi, politikacıları etkileme işi. Onun için genç kuşakların burada aktör olarak ortaya çıkması da tesadüf değil. Yani iklim hareketinde genç grevlerle, işte Greta Thunberg'le başlayan iklim grevlerinde iklim hareketini 90'lı yıllara götürebiliriz. Onların da artık bu konuda acil önlemler alınması, hem devletlerin hem fosil yakıt endüstrisinin durması ve kendine çeki düzen vermesi, temiz enerjiye geçmemiz veya tarımla ilgili önlemler almamız. Oradaki mesele biraz aciliyetten. Çünkü IPCC raporları da hep şunu diyor. Yani tehlike büyüyor ve yaklaşıyor. Genç kuşaklar da başka bir dünyada yaşayacak ve o dünyanın sürdürülemez olması onların taleplerini biraz daha aciliyetinden ortaya koyma ve siyasilere, politikacılara, karar vericilere baskı yapması sonucuyla ortaya çıkıyor.
ki zaten yayının başında da konuştuğumuz aslında ozon tabakası muhabbetinde de bu hani yine böyle bir şey yapıldı ve hani ülkeler bir araya gelip buna bir çözüm bulundu. O yüzden bunun da bir daha yapılamaması için bir sebep yok.
Evet. Bir sebep yok.
Tamam hani çok da kolay değil ama
Evet, orada şöyle bir fark var. Ozon tabakasını birkaç gaz etkiliyordu yoğun bir şekilde. Montreal Protokolü ile bunun önüne geçildi. Hem teknoloji transferi yapıldı, hem geçiş süreçleri verildi ama şimdi iklim dediğinizde hayatı tam anlamıyla kesen, yani enerjisi, ormanı, ulaştırması, kent planlaması büyük bir sektörel şey dönüşüm lazım. Bir de uluslararası işbirliğinin olmazsa olmaz. Yani hiçbir devlet buna tek başına ne kadar güçlü olursa olsun Karşı çıkamaz. Burada işte Covid'de de belki o örneğini vermek lazım. Yani uluslararası bir kooperasyon işbirliği lazım. Montreal'deki kolaydı yani ozon tabakasında birkaç sektör, birkaç ülke o sektörlerini lağvederek veya dönüştürerek şey yaptı ama burada çok daha büyük çıkarlar var. Jeopolitik çıkarlar var. Siyaset var. Ekonomi var. Ne bileyim enerji var. Çok daha nasıl diyeyim, karmaşık ve değiştirmesi zor bir yapıyla karşı karşıyayız.
Bununla da beraber bir sonraki soruma geçeceğim. Yakın gelecekte nelerin değişmesi gerekiyor diye soracağım. Yani iklim değişikliğini durdurmamız için tamam hani ülkeler çapında ya da hani daha da bunlar yapılabilir ama kişisel olarak da bizim ne yapmamız lazım? Hani bundan evde oturup korkarak vakit mi geçireceğiz ya da hani dinleyen herhangi birinin de yapabileceği elinden gelen bir şeyler var mı diye soruyor.
Bu önemli bir soru. Aslında tartışmalı da bir soru. Çünkü bu kadar büyük makro ölçekte konuların, enerji gibi, işte iklim gibi, siyaset gibi konuların olduğu bir yerde birey burada nerede duruyor? Birey evde tüketim alışkanlıklarıyla ilgili bir şey değiştirebilir mi? Evet, değiştirebilir ama bunun etkisi çok minimum olur. Yani bizim organik beslenmemiz bir kişinin veya işte pipet kullanmaması veya işe otobüsle gidip gelmesi veya işte bisiklet kullanması veya işte çevreci lambalarla değiştirmesi çok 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 minimal bir etkiye sahip. Yani milyonlarca kişi aynı anda yapsa belki ama şimdi düşünün bir termik santralin kapanması iklim için çok daha rahatlatıcı bir şey. Çok daha kolay ve hızlı bir çözüm yani. Onun için belki şirketler, devletler biraz o yükü, sorumluluğu bireyin üzerine atmaya başladılar. Bu karbon ayak izinde bunu görüyoruz. Sorumlu ve birey olmamasına rağmen bireyden çok şey bekleniyor. İşte gıdasını değiştirsin, ulaşım şeklini değiştirsin, enerji kullanımını değiştirsin. Ama bize verili bir yapı içinde bunları yapıyoruz. Yani elektriği açtığımızda termik santralden geliyor veya petrolden geliyor veya doğalgazdan geliyor. Veya arabaya bindiğimizde benzin kullanıyoruz. Çevreci elektrikli arabamız yoksa. Veya gıdamız konvansiyonel üretiliyor. Yani organik veya sürdürülebilir tarımdan üretim gelmiyor. Bunlar arasında bireyler tabii ki bir şey yapabilir. Oradaki tabii topluluk halde yapmaları bunun daha iyi. Yani bunun üniversite bazında yapılması, bunun işte ne bileyim kent, mahalle, ilçe, il bazında yapılması, bölge bazında yapılması. Yerel yönetimlere burada iş düşüyor. Yani bireylerin orada aktif olarak yerel yönetimleri, siyasi partileri bu işin içine. Yani oradaki bireylerin toplu hareket edip bir iklim politikası, bir iklim siyaseti önermesi çok daha mantıklı. Tek tek işte tasarruf önlemleri almalarından ziyade. Yani bir aktif yurttaş olmak, yeşil tüketici olmaktan çok daha önemli.
Yani ama tabii ikisi de hani birinden birine olacağız diye.
Tabii birbirini besliyor yani iki tane kalın duvarlar yok arasında. Çünkü şöyle yani insan kendini değiştiremedikten sonra toplumu veya diğer sistemleri değiştiremez. Kendimiz yapmadığımız şeyi başkasına önermemiz çok mantıklı olmaz. Ama benim dediğim yani bütün şeyi bireyin üzerine yıkmamak. Çünkü birey sonuçta verili bir sistem içinde, verili bir yapı içinde, verili bir ekonomi içinde, verili bir finans sistemi içinde hareket ediyoruz.
Ama değişim bireyden topluma doğru orada şeyi başlatalım, kesinlikle başlatılabilir.
Tabii yani bunu da neden sordum? Hani tabii ki ben de yani kuruluşlar falan daha hani bu kadar büyük bir sorunu tek kişinin çözemeyeceği, yani hani insanların hareketleriyle çözülemeyeceği belli ama yani benim de çok sevdiğim şey vardı. Jordan Peterson'ın kitabında, Hayatın 12 Kuralı kitabında şey var. Dünyayı değiştirmek için önce odanızı toplayın diye bir kavram vardı.
Doğru.
Hani çünkü her değişiklikte kendi problemlerini beraberinde getiriyor.
<laughs> Doğru. Doğru.
Yani o yüzden onlarla başa çıkmayı anlamak adına küçük değişiklikler yapıp bir şekilde çözümün tarafında bulunmak.
Kesinlikle o sorgulama işte enerjimiz nereden geliyor, gıdamız nereden geliyor? Bu çünkü değişim için bir sorgulama lazım. Onları sorguladıktan sonra değişim zaten insanın kendi hayatına da gelir ve bunun çevresine yayması çok daha kolay olur. Sadece vaaz vermekle olmuyor. Bir değişim aksiyonla oluyor, eylemle oluyor. Yaptığımız ufak eylemler de mutlaka çevremizi etkileyecektir ve etkiliyordur da yani. Bu araştırmalarda zaten kanıtlanmış durumda.
Hem kişisel hedefler derken hem de ülkeler arasında Birleşmiş Milletler'in koyduğu hedeflerden yine bahsederek sohbetimizi de biraz yine kapatacağım son olarak. 2030 yılında gerçekleşecek zaten devamlı üstüne konuştuğumuz sürdürülebilir kalkınma amaçlarının bu konuştuğumuz gelecekteki bu hani çözümdeki rolü nedir? Neleri değiştirdi şu ana kadar? Neleri değiştirmeye devam edecek?
17 hedefin içinde 13 numaralı hedef iklim eylemi. Bunda 4 tane alt başlığı var. İklimle ilgili tehlikelere dayanıklılığın güçlendirilmesi, iklim değişikliğiyle ilgili ulusal politikaların, stratejilerin belirlenmesi, azaltım, uyum için hem farkındalık yaratma hem de kapasitenin geliştirilmesi. Bir de daha hem gençleri de ilgilendiren kadınlar, gençler gibi grupların bu konuda hem karar mekanizmalarına katılıp hem de farkındalıklarının arttırılması. Şimdi iklim eylemi niye önemli? Çünkü birçok alanı kestiği için önemli. Tabii ki 17 hedef hepsi birbirine düşünüldüğünde önemli ama iklim eyleminin ekonomiyle ilişkisi de çok anlamlı. Yani sadece bir eğitim, farkındalık veya projeyle çözemeyeceğiniz ekonomi meselesiyle, eşitsizliklerin meselesiyle ve adalet meselesiyle. Çünkü iklim adaleti kavramından bahsettik. Yani bu konuda en az katkısı olanlar en çok zarar görecek. İşte bu çocuklar deyin, kadınlar deyin, dezavantajlı gruplar deyin, engelliler deyin, yaşlılar deyin. Mesela hava kirliliğine baktığımızda çocuklar ve yaşlılar en çok kirlenen gruplar arasında. Onun için bu iklim eyleminin her şeyi yatay kesmesi, ekonomi, enerji, tarım, orman, ulaştırma, aklınıza ne gelebilecek konu varsa, kıyılar, kent planlama, balıkçılık, ormancılık, bütün bunlar şey yapması dönüşüme daha büyük katkı sağlayacaktır gibi geliyor. Tabii bu kişisel bir yorum ama düğümün kilitlendiği yer o ekonomik üretim, tüketim sistemlerinizin değişip daha yaşanabilir dünyaya hizmet etmesi. Hep tabii biz azaltımdan bahsettik. Azaltım, sera gazı emisyonlarının azaltılması, fosil yakıtlardan vazgeçilmesi. Ama bir işin o kadar da önemli kısmı uyum kısmı.
Çünkü biz bugün bütün fosil endüstrisini durdursak kümülatif olarak, yani geçmişten bu yana gelen emisyonlar iklim değiştirmeye devam edecek. Ve biz buna nasıl uyum sağlayacağız? Kentlerimizi, ekonomimizi, coğrafyamızı, bölgemizi, tarımımızı, ormancılığımızı nasıl uyumlu hale getireceğiz? Yani değişen iklimle, değişen koşullarla. O kısmı şimdi bir kısım uzman diyor ki emisyonları azaltmak için çok bir şey yapamıyoruz. Uyum tarafına ağırlık verelim. Onun için toplulukları güçlendirelim, tarımı güçlendirelim. İşte orman yangınları ile ilgili birçok tehdit var. Ama nasıl uyum sağlayacağız? İşte erken uyarı sistemleri olabilir ya da işte bunu topluluk bazlı bir koruma sistemi getirmek olabilir. Uyum kısmı giderek önemli hale geliyor. Hem yerel yönetimlerin uluslararası olmasa da yerel anlamda çok iş yapabileceğiniz de bir alan uyum politikası. En basitinden ulaştırma politikası, kentsel altyapınızı, işte seller, taşkınlar ülkemizin bir gerçeği. Kentsel altyapımızı buna göre yenilemek, uyumlu hale getirmek de iklim değişikliği için büyük bir hizmet aslında. Sanıyorum ki önümüzdeki yıllarda onu daha fazla, uyum kısmını daha fazla tartışıyor olacağız.
Bir taraftan durumun ciddiyetini anlatırken bir taraftan umudumuzun da olduğu böyle <laughs> dengeli
Kesinlikle. Yani ikisi birlikte gitmeli, yoksa değişim olmuyor maalesef.
ve öğretici bir yayın oldu diye düşünüyorum. Tabii hani bu da benim kişisel fikrim.
<laughs> Dinleyenlerin takdirine bırakalım.
Buna da dinleyenler karar verecek. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Sugran.
Katıldığınız, vakit ayırdığınız için.
Çok sağ ol davetin için.
Yine sonraki yayınlarda da tekrar görüşmek üzere diyorum.
Elbette çok teşekkürler.
Dinleyenlere de bir daha görüşene kadar hepinize iyi günler diliyorum.